Profesör Doktor Vehbi Ünal, Edebiyat Fakültesi Dekanıyım. Edebiyat Fakültemiz, üniversitemiz bünyesinde bulunan en eski fakültelerinden birisidir. Aynı zamanda beş bin beş yüz elli iki öğrencisiyle büyük bir ailedir. Günümüzde eğitim faaliyetlerimizi on beş bölümle sürdürmekteyiz. Sevgili gençler, mesleki hayatınıza daha iyi hazırlanabilmeniz için gerekli olan tüm koşullara sahip fakültemiz, güçlü akademik kadromuzun yanı sıra günümüz eğitim koşullarına uygun modern derslikleri, tam donanımlı laboratuvarları, zengin kütüphaneleri, uygulama birimleri ve teknolojik imkanlarıyla sizleri beklemektedir. Bu bağlamda dil laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarı, antropoloji laboratuvarı, arkeoloji laboratuvarlarımız yer almaktadır. İki adet öğrenci çalışma ve araştırma salonları bulunmaktadır. Fakültemizde yirmi beş adet aktif öğrenci topluluğu bulunmakta olup bu kulübe ait fakültemizde A ve B binasında dokuz adet oda tahsis edilmiştir. Fakültemiz A ve B binasında toplam elli iki adet derslik, üç adet sınav salonu bulunmaktadır. Fakültemiz A ve B binasında birer adet olmak üzere iki adet öğrenci kantini de yer almaktadır. Ayrıca fakültemiz A ve B binasında öğrencilerimiz için sosyal ve sportif faaliyet alanları bulunmaktadır. Sevgili gençler, fakültemizde yüz yirmi bir akademik, otuz idari olmak üzere toplam yüz elli bir personelimiz bulunmaktadır. Edebiyat Fakültesi, ulaşım problemi olmayan üniversite kampüsümüzde merkezi bir konumdadır. Eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra kültürel, sosyal ve sportif faaliyetleriyle de her türlü imkanı sağlayan fakültemizde siz sevgili gençleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sevgiler, saygılar.